Leonardo da Vinci'nin sanat ve bilimi buluşturduğu Vitruvius Adamı çiziminde gizlenen geometrik oran, 500 yıl sonra nihayet çözüldü. Rönesans sanatçısı Leonardo da Vinci'nin 500 yıl önce çizdiği ve mükemmel orantılı erkek bedeni ni betimlediğine inanılan Vitruvius Adamı, sanatı, matematiği ve anatomi bilgisini bir araya getiren en ünlü çizimlerden biri olarak kabul ediliyor. Londra merkezli bir diş hekimi olan Dr. Rory McSweeney ise, bu çizimin ardındaki geometrik şifreyi çözdüğünü iddia etti. Sweeney'e göre çizimdeki gizli anahtar, Da Vinci'nin notlarında bahsettiği ve figürün bacakları arasına yerleştirilmiş eşkenar üçgende gizli. Doktor Sweeney, bu üçgenin rastgele bir şekil olmadığını ve doğada sıkça tekrar eden bir tasarım planını yansıttığını ileri sürdü. Doktor, üçgenin diş hekimliğinde çene fonksiyonlarını yöneten ve Bonin üçgeni olarak bilinen anatomik bir yapıyla örtüştüğünü belirtti. Bu üçgenin çizimde kullanılmasıyla kare ve daire arasındaki oran da ortaya çıkıyor. 1. 64. Bu oran ise doğada tekrar eden ve verimli yapıların temelini oluşturan özel bir sayı olan 1.6333'e son derece yakın. Sweeney, bu oranın yalnızca insan vücudunda değil, aynı zamanda güçlü kristallerin atomik yapısında, insan kafatasının oranlarında ve kürelerin en sıkı şekilde paketlenmesinde de bulunduğunu söyledi. Aynı oranın yakalandığını vurgulayan Sweeney, Leonardo, vücudumuzun evrendeki aynı matematiksel zarafette inşa edildiğini sezmişti, dedi. Yeni bulgulara göre Vitruvius Adamı, sadece estetik bir başyapıt değil, aynı zamanda döneminin çok ötesinde bilimsel bir hipotez olarak kabul ediliyor. Çalışma, Journal of Mathematics and the Arts adlı akademik dergide yayımlandı. Makalenin sonuç bölümünde ise, Leonardo da Vinci'nin figürün bacakları arasındaki eşkenar üçgene yaptığı açık gönderme, çizimin nasıl inşa edildiğini gösteriyor ve onun orantı seçimlerinin anatomik temelini ortaya koyuyor İfadeleri kullanıldı.